Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Artık senenin son günleri. Genelde adettendir. Senenin son günleri olunca, yaklaşınca senenin sonuna doğru yavaş yavaş bir yıllık değerlendirme yapılır ve 2021'e yönelik, yani önümüzdeki seneye atıfta yönelik projeksiyonlar çizilir. Biz de bugün bu geleneksel dediğimiz kuralı bozmayacağız ve bu hem 2020 yılı değerlendirmesi hem de 2021 yılı öngörüleri paylaşacağız. Sigorta sektörü ve bireysel emeklilik sektöründe yaklaşık bir sene boyunca pandemiden dolayı biraz ara verdik ama geneline baktığınızda bir sene boyunca size farklı konu ve konuklarla karşınıza çıktık. Zaman geldi, işte afetler yaşandı, deprem oldu, işte virüsten kaynaklı hepsini her hafta sizlere aynı zamanda bireysel emekliliklere tasarrufu ve gelişmeleri sizle paylaştık. Şimdi dedik ki bir toparlama yapalım. 2021'i bir değerlendirelim. 2021 aslında ilginç bir seneydi. Hem bir taraftan sigortacılık açısından yeniliklerin yaşandığı, bir taraftan da tüm sektörlerde olduğu gibi virüsle mücadele edildiği bir yıldı. Bir de 2021'i bakalım nasıl geçecek? Çünkü şimdiden 2021'in projeksiyonları yapılıyor. Sigortacılık sektörü nasıl bir projeksiyon yaptı bireysel emeklilikle birlikte? Bunları konuşacağız. Bunların hepsini de efendim en yetkili ağızla konuşacağız. Bu soruları en yetkili ağızla soracağız. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı, aynı zamanda Türkiye Sigorta Genel Müdürü, Türkiye Hayat Emeklilik Genel Müdürü Sayın Atilla Benli canlı yayın konuğumuz. Sayın Benli'ye tüm bu soruları soracağız. Zamanımız el verdiğince de cevap alacağız. Aslında biraz da Sayın Benli ile karşılıklı sigorta ve bireysel emeklilik üzerine sohbet edeceğiz dersek yerinde olur tahmin ediyorum. Atilla Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Noyan Bey. Herkese merhabalar.
Siz şirketlerde olanlardan mısınız?
Evet, evet. <laughs> Şirketlerde olanlardanız, ofisteyim.
Evet. Evet, İzleyicilerle paylaşayım. Atilla Bey virüsün başından beri her daim şirkette ve daim işi koşuşturmasında. Biz şimdi kimi şirketlerle konuşuyoruz yöneticileriyle, ya evde ya haftada bir gün gidiyor ama siz herhalde daimi gidenlerdendiniz bu süreç içinde.
Evet, evet. Şirket olarak evden çalışmaya geçtik %90 oranında ama üst yöneticilerimizle birlikte ben sürekli şirketimizdeyiz, ofisteyiz, ofiste çalışıyoruz.
Peki. Şimdi önce açılışı şeyle yapalım istiyorsanız. Ben bir hayırlı olsun dileyim. Aslında iki konuda hayırlı olsun dileyim. Hem yeni şirket genel müdürlükleriniz, gerçi üzerinden geçti.
Ama asıl hayırlı olsun konusu Türkiye Sigorta Birliği ile bugün gündeme geldi. Bugün düştü bizlere de. Türkiye Sigorta Birliği ile Azerbaycan arasında bir işbirliği, bir dayanışma kurdunuz galiba. Şimdi böyle bir başlayalım Atilla Bey.
Noyan Bey, öncelikle buradan başta kardeş ülkemizin 30 yıldır işgal altındaki topraklarını geri almasından duyduğum mutluluğu ifade edeyim ve büyük zaferlerini de kutlayayım. Sigorta sektörü olarak kardeş ülkemizin ekonomisine destek olmak amacıyla da her daim yanındayız. Bu amaçla Türkiye Sigorta Birliği olarak Azerbaycan Sigortacılar Derneği ile Türkiye ve Azerbaycan'da sigorta sektörünün gelişimine katkı sağlamak amacıyla kısa süre önce bir mutabakat imzaladık. Bu mutabakat ile kardeş ülkemiz Azerbaycan'ın sigorta pazarının dünya ile entegre olma yolculuğunda Türk sigorta sektörü olarak tüm desteği vereceğiz. Azerbaycan Sigortacılar Derneği Denetim Kurulu Başkanı Azer Aliyev ve İcracı Direktör Elmar Mirsaleyev'e de teşekkürlerimi iletiyorum burada. Yapılan mutabakat Türk sigortacılığı açısından da bir milat olarak görülebilir aslında.
Evet.
Azerbaycan'da başlayan işbirliğimiz ilerleyen dönemde tüm Türk coğrafyasına genişletmeyi planlıyoruz. İnşallah çok yakın zamanda diğer coğrafyalarda da, Türk coğrafyasında da bu işbirliklerini göreceğiz. Bu yolda Azerbaycan Sigortacılar Derneği ile yapılan söz konusu mutabakat ile ikili işbirliği ve ortak faaliyetler çerçevesinde uygulanacak projelerden biri de iki kurumun inisiyatif ve organizasyonda pandemi sonrası dönemde Türk dünyasına yönelik ortak bir sigorta forumunun hayata geçirilmesi olacak.
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel.
Bunu da hayata geçirmek için şimdiden çalışmaya başladık.
O zaman demek ki pandemi bittikten sonra birlikte bir Azerbaycan'a gideceğiz gibi gözüküyor Atilla Bey herhalde.
Evet, evet inşallah. Ben giderim. Sizi de bekleriz. Bilmiyorum, siz <laughs> biraz daha hassassınız. <laughs> Aslında
Atilla Bey, ama başını unuttunuz, kaçırdınız. Ek yaptım. Pandemi bittikten sonra diyorum yalnız.
evet, orayı kaçırdım.
<laughs> Bak gideriz.
<laughs> Tamam.
Peki şimdi gelelim Türkiye'ye dönelim. Tek sorum var. 2020'yi bitiriyoruz. Enteresan bir yıl. Açılışta da söyledim. Bir taraftan ciddi gelişmeler yaşandı. Bunlardan bir tanesi SEDDK'nın kurulup ve atama yapılması. İkincisi sizin de başında olduğunuz şirketlerin birleşmesi ve artık pazara girmesi ve start alması. Ve üçüncüsü de Covid süreci. Şimdi isterseniz tüm bunu bir böyle kronoloji gibi yapalım sizle sohbet ederek. Önce Covid'in yani koronavirüs kapsamında sigortacıların bu sene hem kamuya hem tüketiciye, vatandaşlara nasıl destek olduğuyla bir başlayalım Atilla Bey. Ben ara ara araya gireceğim.
Peki, öncelikle 2020 yılının bir rakamlarını hatırlatmakta fayda var.
Tabii.
2020 yılı aslında tam sigortasız olmaz dedirten bir yıl oldu ki bizim de bilinçlenme adına yaptığımız kampanyaların sloganı da buydu. Sigorta sektörü geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi son özellikle yakın zamanda 5 yıl ve 10 yıllık perspektife baktığımız zaman hep büyüyor. Ve 2020 yılında da bu büyüme trendini korumaya devam etti. Mart ayındaki ülkemizi de ciddi şekilde etkilemeye başladı.
Evet.
Bayan Covid-19'la birlikte sektör üretiminde ciddi paya sahip olan ferdi kaza, sağlık, kasko ve trafik sigortalarında bir daralma yaşandı. Ancak Haziran ayı ile birlikte yeni normale dönüşle birlikte tekrar toparlanma da gözlenmeye başladı ve toparlandık hızlı bir şekilde. Tüm bu gelişmeler doğrultusunda prim üretiminde Ekim sonu itibariyle geçen yılın aynı dönemine göre %21 bir büyüme yaşandı. Bu %21'i oluşturan hayat dışı branşının %17'si bir büyümesi ve bu %17'lik büyümeyle 54 milyar liraya ulaştı prim üretimimiz. Yine hayat branşında da %41'lik bir artışla 12 milyarı geçti prim üretimimiz ve toplamda 66 milyarlık bir prim üretimine ulaşmış olduk. Yani bu son durumda reasürans şirketlerimizle beraber sektörümüzün 2020'nin 3. çeyreği itibariyle aktif büyüklüğü 290 milyar büyüklüğe ulaştı.
Peki bir virgül koyayım mı buraya Atilla Bey?
2020'nin 3. Tabii.
Bu enflasyonun da üzerinde bir büyümeden bahsediyorsunuz 2020 yılı için.
Evet.
Ne sağladı bu büyümeyi? Ya bana ya mesela birçok sektör Türkiye'de ve dünyada birçok sektör daralırken, küçülürken başta hizmet sektörü olmak üzere sigorta sektörünün enflasyonun da üzerinde büyümesini nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi aslında girişte de şunu söylemiştim ki aslında son dönemlerde bizler geçtiğimiz yılda, ondan önceki yılda, son 5 yıllık perspektifte de rakamlarımızı hatırlarsak hep enflasyonun üzerinde reel büyüme gerçekleştiren bir sektörüz.
Hı hı.
Bunun her şeye rağmen bu büyümeyi sürdürmemizin tabii ki en önemli nedeni sektörün performansının, odaklanmasının burada çok önemli bir yeri var. Aynı zamanda kamunun da, devletin de bu alandaki stratejik sektör olarak seçmesi, yeni ekonomik planda önemli bir yer tutması, Cumhurbaşkanlığı yıllık çalışma planında, yıllık planında önemli aksiyonların yer alması, bunların hepsi pozitif etkiliyor. Tabii bu işin pozitif iyi yanı, ancak bir baz etkisi de var tabii. Yani biz sigorta sektörü olarak, Türk sigorta sektörü olarak aslında ekonomimizin olduğu yerden gerideyiz.
Hı hı.
Yani dünya ekonomisinde işte 17. sıralarda Türk ekonomisi, ancak sigorta sektörüne baktığımız zaman 39. sıradayız.
Bunun verdiği bir baz etkisi ve ciddi bir yeniden yapılanma, kamunun da bu anlamda reformlarını gerçekleştirmesi, sizin de bahsettiğiniz gibi SDDK'nın kurulması, reasürans kapasitesinin artırılması amacıyla Türk Reasürans'ın devreye girmesi, kamu sigorta şirketlerinin birleşerek büyük ölçekli piyasa yapıcı, işte teminat verilemeyen alanlara girerek burada sektöre de cesaret verici hamleler yapabilecek büyüklükte bir yapının oluşması da bunda çok önemli bir etken. Yani burada yani örnekleri de hatırlarsanız işte Akkuyu Nükleer Santrali'nden işte Oruç Reis'e, Kuyu'nun
Evet. Oruç Reis. Şey var.
teminatına kadar.
Uydular var.
Evet, TürkSat'ın uyduların teminatı alınması, bunun yanında yenilenebilir enerjiyle ilgili çok önemli büyük altyapı projelerin desteklenmesi ve bunların teminat altına alınması gibi daha önce olmayan, verilemeyen teminatların da sektör tarafından sunulmaya başlaması da önemli bir katkı sağladı.
Uydular var. Evet.
Yani aslında bu atılımlarla birlikte bu pandemi süreci olmasaydı bu %21'lik büyümenin çok daha ötesinde bir büyümeyi de görecektik.
Görecektik.
Ancak istikrarlı bir şekilde biz çift sayılarda büyümeye devam edeceğiz. O görülüyor. O çok net.
Bir de herhalde Atilla Bey 2021'de bir sağlık da, yani koronavirüs dedik. Tabii bir de işin sağlık boyutu var. Herhalde aldığınız bir karar, pandeminin başlangıcında aldığınız ortaklaşa bir karar, bu bir ivme getirdi galiba, değil mi? Hem sağlık sigortacılar hem de kamuya ve bütün tüketicilere destek olma anlamında.
Gerçekten koronavirüs çıktığı zaman işte herkesin bir endişesi, bir şeyi, işte dünyada sigorta sektöründe hesaplamalar, herkes bir toplantılar. Biz de açıkçası Türk sigorta sektörü olarak çok hızlı bir şekilde bir araya geldik. Ciddi toplantılar yaptık. Bu konuyu aramızda çok açık dille istişare ettik ve çok kısa süre içerisinde biz burada vatandaşımızla, devletimizle birlikte elimizi taşın altına koymaya karar verdik. Bu inisiyatifi alıp tüm sektör olarak aslında teminat altında olmayan, primi de alınmamış olan Covid-19 pandemisinin teminat altına alınmasına ve mevcut poliçelerdeki sigortalılarımızın buradan kaynaklanacak risklerinin ödenmesine karar verdik. Ve bu çerçevede de 74 milyon liralık bir ödememiz oldu. Doğrudan Covid-19 nedeniyle sigortalılarımızı ödediğimiz tazminat.
Evet.
Ancak bunun yanında Katma değerimizi de hesaplarsak, yani burada işte bazı poliçelerimizin prim almadan teminatları uzatıldı, bazılarında primlerde indirim yapıldı.
Hı hı.
Çeşitli tavsiye kararlarıyla acentemizden vatandaşımıza kadar giden değer zincirimizde bu dönem için çok önemli maddi inisiyatifler aldık. Bunların hepsi de sektörün ve vatandaşımızın lehineydi. Aynı zamanda Cumhurbaşkanlığımızca başlatılan, hatırlarsınız, Milli Dayanışma Kampanyası'na da sektör olarak 7 milyon lira destek sağladık.
Evet.
Bu çerçevede aldığımız inisiyatif sonrasında ve aslında hemen ertesinde karşılık buldu. Çünkü bizim işimiz güven işi. Bizim işimiz riski böyle dönemlerde vatandaşın ve devletin üzerinden alarak dağıtmak ve bu tür katastrofik risklerin ardından hayatın normal kaldığı yerden devam etmesine yardımcı olmak. Buradan hareketle de tamamlayıcı sağlık sigortasından özel sağlık sigortalarına kadar ciddi bir talep artışı oldu.
Evet.
Bunu da sektörümüz çok iyi bir şekilde değerlendiriyor. Değerlendirmeye de devam edeceğiz.
Peki iki tane cümle edeceğim. Bunun üzerinde çok kısa yine kronoloji içinde var bunlar ve önemli olaylar, gelişmeler. Onunla ilgili de değerlendirme yapalım. Birincisi kronolojik olarak başta olduğu için soruyorum. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Denetleme ve Düzenleme Kurumu'nun kurulması, atamaların yapılması ve aktif olarak artık o sektöre destek vermeye başlaması. İkincisi de İzmir depremi. Bırakayım sözü size.
SDDK'nın kuruluşu kamu otoritesi ve sigorta sektörü arasındaki etkin iletişim ve sinerji sektörümüzün gelişimi için pek çok fırsat barındırıyor ve bizim uzunca süredir de aslında beklediğimiz bir oluşum. Ciddi bir yapısal reform, bağımsız bir düzenleme ve denetleme kurumumuz var artık sigorta sektörü olarak ve genç dinamik sektörün de tanıdığı bir yönetim kadrosuyla çalışmaya başladılar.
Hı hı.
Ve bu yönetim kadrosuyla, dinamik yönetim kadrosuyla, çalışanlarıyla birlikte alınacağına inandığımız hızlı aksiyonlarla da sigorta ve emeklilik sektörünün gelişimine katma değer sağlamaya, hızlı bir şekilde katkıda bulunmaya başlayacağımıza inanıyoruz. 6 ay oldu kurulalı, kadrolar kuruldu. 2021 yılı bu reformların hayatta, aksiyonlarla, fiiliyatta görüneceği bir yıl olacak. Bu beklentiyle ciddi önemli projelerimizi SDDK başkanımızla paylaşıyoruz. Onlar bir yandan üzerinde çalışıyorlar, biz bir yandan çalışıyoruz. Karşılıklı üzerimize düşen hızlı şekilde bu ikincil mevzuatların çıkarılması, yeni tedbirlerin alınması, aksiyonların alınması için birbirimizin üzerine düşen ne varsa karşılıklı çok hızlı iletişime geçerek çalışmalarımızı yapıyoruz.
Evet.
Bu açıdan cidden biz de güçlü ve itibarı yüksek bir sigorta sektörü hedefiyle SDDK'nın öncülüğünde ve düzenlemesinde 2021 yılında çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğimizi, çok önemli gelişmelere imza atacağımızı düşünüyoruz.
Bir ikinci gelişme de İzmir depremiydi. Önemli bir gelişmeydi. Orada da çok proaktif bir rol üstlendi gördüğüm kadarıyla sigorta sektörü ama asıl yorumu size bırakayım.
Evet, evet. Aslında birisi Elazığ'da yılın başında, biri de İzmir merkezde olmak üzere iki büyük deprem yaşadık.
Ha, evet, doğru, pardon. Doğru.
24 Ocak'ta hatta birlikte oradaydık, hatırlarsanız.
Tabii tabii, bravo. Unuttum.
Elazığ
Yaşlılığa verin.
bir deprem ülkesiyiz biz.
<laughs> Evet.
Yani yılda birkaç defa böyle büyük depremler oluyor, olmaya da devam edecek.
Doğru.
Bu bizim gerçeğimiz. Bizim buna hazır olmamız gerekiyor. Sigorta sektörü de bu anlamda cidden en önemli sektörden bir tanesi. Biliyorsunuz Elazığ'da da işte Doğu Anadolu bölgesini de etkilemişti. 6.8 büyüklüğünde deprem sonrası sektörümüz hemen sahaya inerek gecikmeksizin tazminat ödemelerini tamamlayarak başarılı bir sınav vermişti.
Evet.
Yine 30 Ekim'de de meydana gelen İzmir depremi sonrasında da başta DASK olmak üzere tüm sigorta şirketleri ciddi seferber oldu. Tüm sigorta şirketlerimizin çalışanları sahaya indiler.
Evet.
Bu sahadaki çalışmalarımız sırasında gördük ki sadece şirketlerimiz değil, tabii şirketlerimiz de koordineli olarak acentelerimiz. Burada SAİK Başkanı Levent Bey'in nezdinde tüm acentelerimize hem tebrik ediyorum hem şükranlarımızı sunuyoruz. Aynı zamanda SAİK Başkanı Ahmet Nedim Bey de aynı şekilde sahadaydı bütün eksperlerle birlikte. Buradan gerçekten acentelerimize, eksperlerimize, sahada çalışan arkadaşlarımıza bu anlamda ciddi şükran borçluyuz. Onlar gizli kahramanlar çünkü bir yandan pandemi var.
Evet.
Pandeminin verdiği sıkıntılarla bir yandan da sahada depremde ciddi sıkıntılar içerisinde olan sigortalılarımızın yanında olup bir an önce dosyalarını tamamlamak, bir an önce süreçleri tamamlayarak onları bu sıkıntıdan kurtarmak adına sahada ciddi bir çalışma ve mücadele verdiler. Bizim özel sektör tarafında 5825 hasar dosyası açıldı. Bunların sonuçlananlar itibariyle 15 milyon lirası ödendi. 137 milyon liralık bir tazminat hasar da ödenmek üzere dosyaların kapanmasını bekliyor. Tabii zorunlu deprem sigortası tarafı da var. Burada da 22 bin üzerinde bir dosya açıldı İzmir depreminde.
Var.
Burada da 125 milyon liralık bir hasar ödemesi gerçekleştirildi. Sanırım daha da ödenecek dosyalar var.
Doğru.
Bunların da incelemesi devam ediyor.
Şimdi,
Ciddi başarılı bir sınav verdik sektör olarak orada da.
evet, hem pandemiyle hem de doğal afetlerle birlikte gerçekten enteresan bir yıl oldu. Şimdi Sayın Benli, son 3-4 dakikamız. Biraz 2021'i konuşmak istiyorum ve bize en çok gelen soruların başındaki ilk soruyu da sizle paylaşayım bu vesileyle. Birincisi, ya bir 2021'i bize değerlendirin. Bir de ikincisi herkesin merak ettiği 2021'de işte sağlık sigortasından tutun da otomobil sigortalarına kadar bir fiyat artışı olacak mı?
Pandeminin bu etkisini sigortacılar işte sigortalıların üzerine yükleyecek mi gibi sorular var. Hepsini birden bir sepete koyayım, sorayım. Böyle de sizden iki değerlendirmeyi birden alayım.
Peki. Öncelikle sigorta, belki şöyle bir şeyle giriş yapmak lazım. Çünkü böyle fiyat yüklemek, işte şey yapmak, eklemek gibi bir yük yüklemiyor sigorta sektörü. Tam tersi aslında iki tane unsur var. Teminat, basit bir şey. Konut poliçesine bir sigorta poliçesi düzenliyoruz. Bu basit görünen haliyle sigortalıyla sigortacı arasında risk gerçekleştiğinde hayata kaldığı yerden devam etmesi, kaybettiklerini yerine koyması için yapılmış bir sözleşme. Ama bunun ötesine baktığımız zaman aslında arka tarafta bir de yan etkileri var. Yani bu dönemde şu an moda deyimiyle herkes işte ilaç, yan etkisi, aşılar diye konuşuyor. Sigorta sektörü yan etkileri de pozitif olan tek sektör. Yani yan etkisiyle de baksanız, ana etkisiyle de baksanız her türlü hem vatandaşa hem devlete ve hem de geleceğimize hep pozitif etkileri var. Yani bir tarafta riski dağıtarak katastrofik riskler oluştuğunda bu riskin kamunun üzerinde kalmasını mümkün olduğunca en aza indiriyor. Böylece kamu kaynaklarını farklı desteklerle harcayabiliyor. Zarar görenler de hayata kaldıkları yerden devam ediyor. Diğer taraftan hayat ve BES'i düşünürsek de tasarruf tarafında hem emeklilikteki standartlarını aynı tutması için bir birikimi aracılık ederken aynı zamanda da sermaye piyasalarına ciddi sermaye piyasalarının gelişimine ciddi bir kaynak sağlıyor.
Hı hı.
Tasarruf bilincini geliştiriyor ve tasarruf eksiğimizi gidermek anlamında çok önemli bir araç oluşuyor. Dolayısıyla şimdi tabii ki sigortacılık bir havuz işi, büyük sayılar kanunu, işte yedek parça, işte oto tarafına bakarsak oradaki fiyatlar artarken bunların hesaplanan prime etkisi olacaktır. İşte sağlık sigortalarına baktığımız zaman orada da medikal enflasyona bakacağız.
Evet.
Medikal enflasyona göre yeni aktüerel hesaplamalar olacak, yeni tarifeler olacak. Buradan ciddi ince elenerek, sık dokuyarak mümkün olduğunca en düşük primle en yüksek teminatları vermeye çalışacağız. Ama bunun bir de reasürans tarafı var. Tabii böyle katastrofik risklerin çok sık olduğu bir dönemde reasürans piyasasından da maliyetlerimizin düşmesini beklememiz gerekiyor. Şu dönemde bütün şirketlerimiz reasürans anlaşmalarını da yapıyor.
Evet.
Bu çerçevede bizler en düşük maliyetle vatandaşımıza sigorta ürünlerimizi sunabilmek için çalışmalarımızı tamamlıyoruz. Az bir şey kaldı ama yansımayacağını düşünmek de doğru olmaz. Mutlaka belirli bir branşa göre değişecektir. Havuzun yükseldiği, büyüdüğü yerde bu fiyatlara çok yansımazken bazı küçük havuzlarda ise fiyatlar da primlerde mutlaka yansıması olacaktır.
Bunun yanında 2021'e bakarken yine söylüyorum, çift haneli büyümeye devam edeceğiz.
Hı hı.
Hedeflerimiz çok büyük. Bizler mutlaka sıçrama usulü sigorta sektörü olarak ilerlemeliyiz ki Türk ekonomisinin olduğu yere çıkalım en azından. Bankacılık dışı finans sektöründe ikinci sektör olarak gerçekten ekonomiye katkımızı hak ettiği şekilde verebilecek büyüklüğe ulaşmak için şu anki büyüme hızımızı artırarak devam ettireceğiz. Burada lokomotif olarak katılım sigortacılığı, finansal sigortalar, bunları sayabilirim. Sağlık sigortasını sayabilirim. Özellikle katılım sigortacılığı şu anda %5 toplam prim içerisindeki payı.
Evet.
Ancak burada ciddi bir fırsat penceresi var. Hatta çok yakın zamanda katılım sigortacılığı yönetmeliği yayınlandı.
Evet.
19 Aralık, 2 gün önce. Burada da diyor ki 2021'in sonunda pencere usulü üretimi yapan şirketler katılım sigortacılığında mutlaka ya şirket kuracaklar ya da katılım sigortacılığında faaliyet gösteren şirketlere üretimlerini aktaracaklar.
Anladım. Evet.
Burada bu anlamda hassasiyeti olan, ciddi şekilde sektörün içerisinde olmayan bir potansiyelimiz var. Katılım sigortacılığındaki bu gelişmeyle birlikte bu grubunda sektörün arzına karşı bir talep oluşturacağını düşünüyorum. Bu da önemli bir fırsat penceresi.
Atilla Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Gerçekten iyi bir, gerçekten sektör olarak, sigortacılar olarak hem bu virüs döneminde hem de afetlerde destek oldunuz. Hem bilgiler için teşekkürler hem de tekrardan değerlendirmeler için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Ben de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Sağ olun. Evet efendim, Türkiye Sigorta Birliği Başkanı, Türkiye Sigorta ve Türkiye Hayat Emeklilik Genel Müdürü Sayın Atilla Benli bizlerle birlikteydi canlı yayında. 2020'nin değerlendirmesini yaptık. 2021'in projeksiyonunu aldık. Ama bir cümle söyleyeyim ve kapatayım yayını da. Gerçekten bu pandemi döneminde hem bir taraftan pandemi bir taraftan afetler derken bu dönemde sigortacılar vatandaştan kamuya kadar çok ciddi anlamda destek verdiler ve taşın altına da elini koydular diyelim. Efendim, bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.